Askerden geldiğin anda kafanda en önemli şey şu olacak. Benim evlenmem lazım. Çünkü Muhammed Aleyhisselam hadislerinde diyor ki evlenen kişi dininin yarısını kurtarmış demektir. Kalan yarısı için Allah'tan korksun. İnsanların dilinde çok fazla tekerleme haline gelmiş bir söz duyarsınız. Dine fazla dalma derler. Şu halde 60-70 sene için sonsuz bir yaşamı nasıl verirsin, nasıl feda edersin? Dünya hayatına, bu kısacık hayata çok kaptırırsan ahiretini de kaybedersin. Bak hem dünyayı kaybedersin, çok fazla düşman elde edersin. Hırsınla beraber, çok fazla kazanç isteğinle beraber hem dünyanı kaybedersin hem de ahiretini kaybedersin. Muhyiddin Arabi Hazretleri diyor ki bir şeyi elde etmek istiyorsan onu terk et. Terk ettiğin şey muhakkak sana dönecektir. Terk et onu. Kazanmak için hırslanma, koşturma. Senin nasibinde varsa o sana dönecektir. O seni bulacaktır zaten. Dolayısıyla dinden taviz vererek dünyayı elde etmeye çalışma. Çok şeyi kaybettiğini görürsün, hayıflanırsın ömür gittiği zaman ama iş işten geçmiştir. Zaman elden gitmiştir. İnsanların dilinde çok fazla tekerleme haline gelmiş bir söz duyarsınız. Dine fazla dalma derler. Sohbetlere geliyorsunuz ya siz şimdi. Akşamları kitap kitap okuyorsunuz. İnternetten sohbet dinlemeler, kitap okumalar, namaz kılmalar falan. Hemen etrafınızdan bir ayaklanmalar. Hepsinin ağzında aynı pelesenk olmuş kelime. Bu dine fazla dalma evladım. Bu sohbet işlerine fazla dalma derler. Ama bu sözü, bu nasihati güya sözüm ona, bu nasihati size veren insanlara bir bakın hayatlarına. Boğazlarına kadar, gırtlaklarına kadar dünya hayatına dalmışlardır. Dünya bataklığına dalmışlardır. Bir vakit namaz kılmazlar. Keyiflendikleri zaman küfür ederler, öfkelendikleri zaman küfür ederler. Kumarhaneye giderler, içkihaneye giderler, zinahaneye giderler. Gırtlağına kadar dünya bataklığına batmış ve bize diyor ki dine dalma, dine batma, dine dalma. Dinime dahleden bari Müslüman olsa. Bize söylediği söze bak. Bu söz söylenir mi? Dünyaya dalan adam ahiretini kaybediyorsun. Unutma. Kendine bir çeki düzen ver. Sabah kalktığında o aynaya baktığında boş boş bakma. Üstünü başına düzeltiyorken kendine bir sual sor. Ben neden yaratıldım? Bu suali kendine sor. Bu suali sormazsan boş adamlardan olursun. Dünyada insanların çoğunluğu boş adamdır. Boş adam. Yaşarız, keyif alırız, eğleniriz, nefsimizi tatmin ederiz ve gideriz. Dünyadaki insanların azınlığı ise adamdır. Adam gibi adamdır. Allah bizi onlardan etsin. Amin. Bak boş adama bak. Sigara bıraktırma hattını arıyor. Biliyorsunuz şimdi ülkemizde sigara bıraktırma hattı açtı devletimiz. Allah bin kere razı olsun. Amin. Buraya arıyorsun. Ben bu illetten kurtulamıyorum abi, abla bana bir yardım et ya diyorsun. O da sana bazı teknikler, taktikler veriyor. Bazı tozlar falan gönderiyor ücretsiz bırakabilmen için. Bazı işgüzarlar da sigara bıraktırma hattına telefon açıyor. Alo, evet buyurun. Sigara bıraktırma hattı mı? Evet, 2 paket bıraktırır mısın? Diyor. İşte dünyaya dalmış adam. Boş adam. Sigarayı bırakmaya niyeti de yok. Ondan keyif alıyor. Bizim biraderin dediği gibi benim hayat gayem sigara ya. Ben bundan lezzet alıyorum kardeşim. Ben sigarayı bırakırsam ölürüm zaten diyor. Ölürüm diyor. Adamın dünyada aldığı en büyük zevk sigara içmek. Allah'ım sen bu insanları kurtar ya Rabbi. Amin ya mu'in. Dalmışsın işte bak. Sınırları aşmışsın, haddi aşmışsın. Allah bu nefsi bize ne için verdi kardeşler? Lezzet alalım, dünyevi işlerimizi yerine getirelim diye verdi. Sınırı aşalım diye değil. Nefs olmasaydı bize yemek için çalışmazdık. Nefs olmasaydı uyumazdık. Uyku diye bir şey olmazdı ama Allah bize nefs verdi, bundan lezzet alıyoruz, haz alıyoruz. Nefs olmasaydı biz de evlenmezdik. Kadının kahrını kim çeker ya o çeneyle? Kim çeker? Ama nefs var.
Nefs var, bir şehvet isteği var. Haramdan da korkuyor, zinaya düşmeyelim. Kadın da korkuyor zinaya düşmesin diye birisini bekliyor. Beni bir alsın, evlenelim. Çocuk da istiyorum. Kadının da tabiatında şehvetten daha çok ne vardır? Çocuk sahibi olmak istiyor. Kadının çocuğu bizden daha fazla ister. Allah ona da nefs vermiş. Biz de cehenneme gitmek istemiyoruz. Ne yapıyoruz? İştahımız da var, isteğimiz de var. Bunun tek bir yöntemi var, evleneceksin. Nikah kıyacaksın. Nikah kıydığın zaman bu birliktelik bir ibadet haline dönüşüyor. Bu nefsi Allah bize bunun için verdi. Tatmin edeceksin ama helal daire içinde tatmin edeceksin. Haram daireye gitmeyeceksin. Hiç merak etme. Helal dairesi bütün keyiflere kafidir. Yap bunu. Hayatımda hiç zina etmedim. İhtiyaç da duymuyorum elhamdülillah. Askerden geldim 22'de. Hemen dedim beni evlenin, evlendirin beni. Benim vazifelerim var. İslam'a hizmet edeceğim. Kafamın bulanık olmaması lazım. Kadın kızım beni kandırmaması lazım. Hemen evlendirin beni dedim. Tamam dediler. 6 ay içinde beni paketlediler. Arkadaşlar bakın, askerliğini yaptın mı? Planı zaten askerden önce yapacaksın. Çalışmaya başlıyorsun ya 16'da 17'de birikimini yapmaya başlayacaksın. Köşeye birikim yapacaksın. Askerden geldiğin anda kafanda en önemli şey şu olacak. Benim evlenmem lazım. Çünkü Muhammed Aleyhisselam hadislerinde diyor ki evlenen kişi dininin yarısını kurtarmış demektir. Kalan yarısı için Allah'tan korksun. Sen bunu söyleyeceksin. Benim bir an evvel evlenmem lazım diyeceksin. Bittiği anda planları buna göre yapacaksın. Ama ülkemizde maalesef evlilik yaşı şu anda 30-35 arası. Yaş yükseliyor. Tam tersi 16, 17, 18 olmalı. Evlilik yaşları bu olmalı. 16, 17, 18. Osmanlı nasıl süper güç oldu? 16, 17 dedi mi kız bakıyorlar çocuklarına. Normali bu. Ama 25-30 yaşına kadar sevgili hayatı, kızlar erkekler cinsellikte yaşamadığı şey yok. Son noktaya gidiyor. Sonra bakıyor beğenmiyor, bakıyor beğenmiyor. Geliyor 45 yaşına zaten evlenmiyor. Soyu kuruyor gidiyor. Batılılar gibi oluyor, Avrupalılar gibi görgülü oluyor. Ben evlenmedim. Gönlüme göre bulamadım bir tane. Bulamadım bir tane diyor. Kızlar evde bekar bekliyor. Erkekler evde bekar bekliyor. Çalışıyor, ediyor, yuva kurmuyor. Böyle bir hayat yok İslam'da. Bak yine sınırı aşmış adamlardan bahsediyoruz. Sınırı aşmış. Dolayısıyla kardeşler, dünya hayatında yaşayacaksın. Bütün nimetlerini en güzelini Müslüman olarak sen kullanacaksın. Ama bunu kalbine sokmayacaksın. Ana amaç burası değil. Benim ümmetimin ömrü 60-70 seneyi pek geçmez diyor Muhammed Aleyhisselam. 60-70 seneyi pek geçmez. Kısa. Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetinin ömrü kısa. Şu halde 60-70 sene için sonsuz bir yaşamı nasıl verirsin? Nasıl feda edersin?